Videoyu izlemeye geldiğinizin farkındayım ama şu anda gerçekten de sevineceğinizi düşündüğüm dünyadaki belki de en iyi tablet olan Asus ROG Flow Z13 ile beraber müthiş bir işbirliğimiz var. Önce bir dinleyin, sonra hemen içeriğimize kaldığımız yerden devam edelim. Laptop alıyorken bile istediğimiz şeyler bellidir. Hızlı olsun, bataryası hemen bitmesin, ısınmasın, aynı zamanda yeni gelen oyunları rahat bir şekilde oynayabileyim. Tüm bunları laptop'tan istiyorken bir de tüm bu bahsettiklerimi tablet üzerinden yaptığınızı bir düşünün. Bakın özellikle kafelerde veya dışarıda eğer çalışmayı seviyorsanız, zaman geçirmeyi seviyorsanız abartmıyorum, tam aradığınız ürünlerden bir tanesine bakıyoruz. Hem çanta gibi elinize taşıyabiliyorsunuz, aynı zamanda da dokunmatik özelliği olduğu için inanılmaz konforlu bir ürün sizleri bekliyor. Bu kadar konforundan ve zarif görüntüsünden bahsettiğimize göre gelelim biraz da şimdi detaylı özelliklerine. 10 saate kadar süren bir pil ömrü var. Gerçek bir oyuncu tabletinden bahsettiğimize göre de fanlar inanılmaz önemli. Oldukça güçlü bir fan sistemi sizleri bekliyor. Tablet aşağı yukarı bir haftadan beri bende ne oyun oynuyorken ne de günlük işlerimi hallediyorken ısınma ile ilgili bir sorun yaşamadım. Tablet bir cihaz olmasına rağmen 180 Hz yenileme hızına sahip, 2560'a 1600 çözünürlükte dokunmatik bir ekranda alabiliyorsunuz. Gerçekten bu tableti kullanmak güzel bir lüksü. Wi-Fi 7 özelliği sayesinde de 4.8 kat daha fazla hızlı bir şekilde internete bağlanabiliyorsunuz. AMD'nin bu tabletin içerisine koyduğu işlemci ise adeta bir sihir gibi. Birazdan test sonuçlarını da göstereceğim ama önce bir işlemciyi duyun. İşlemci olarak içerisinde AMD Ryzen AI Max artı 395 var. 16 çekirdekli, çok güçlü, üst seviye bir işlemci bu ufacık tabletin içerisinde. Bu işlemci sayesinde hem oyunlarda yüksek FPS alabiliyorsunuz, hem daha fazla profesyonel tarafta yapay zeka hesaplamalarını da üstün bir performansla sergiliyor ki 70 milyar parametreli büyük dil modelleri çalıştırabilmesi zaten bu performansını ortaya koyuyor. Aynı zamanda bu işlemcinin içerisinde bir grafik birimi de bulunuyor. AMD Radeon'dan 8060S grafik birimi bu sisteme gücünü veriyor. Bakın gerçekten yanımda rahat bir şekilde taşıyabileyim. Aynı zamanda günlük işlerimi yapayım. Bir de üzerine oyun oynayayım. Bir de bataryası eğer bitsin demiyorsanız, bir de üzerine tablet olsun ve dokunmatik ekran olsun diyorsanız eğer mutlaka aklınızda olması gereken ürünlerden bir tanesi. Eğer buraya kadar dikkatinizi çektiysem link açıklamalar kısmında mevcut. Hemen içeriğimize kaldığımız yerden devam edelim. 20 gün uzunluğunu kapsayan 500 saatlik videolar YouTube'a sadece her bir dakika içerisinde yükleniyor. Algoritma yüklenen on binlerce videonun içerisinden izleyiciye en doğru videoları önermeye çalışıyorken bazı videolar dakikalar içerisinde YouTube'dan fazla tehlikeli veya vermemesi gereken bir bilgiyi paylaştığı için YouTube tarafından kaldırılıyor. Bugün YouTube tarafından silinen onlarca ünlü videolara ve nedenlerine bakıyoruz. Listenin her hikaye sonrasında biraz daha sertleşeceğini lütfen bilin. Özellikle sonlara doğru geldiğiniz zaman bu videoların nasıl daha başta internete yüklendiğine anlam veremeyeceksiniz. Bu videoyu izleyen sizlerden bir ricam var. İnanın ekranda gördüğüm bu abone farkı beni fazlasıyla üzüyor. Fark edenleriniz eminim olmuştur ama artık videolarımızı çok daha fazla After Effects ve hatta Blender kullanarak editler yapmaya başladık.
Bakın, bu videoları gerçek hayata sunabilmek inanın çok fazla zamanımızı alıyor. Sizden tek ricam, eğer videoları izliyorsanız, bilgi ve keyif alıyorsanız lütfen abone olmayı ve destekler için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerin için tekrardan çok sağ olun. Herkese iyi seyirler olsun. En iyi arkadaş videosu internete yüklenen en kötü prank videolarından biri olarak biliniyor. İzleyiciler durumdan o kadar memnun değildi ki 100.000 kişi YouTube'a bu kanalın banlanması gerektiği hakkında talepte bulundu. Video her ne kadar birkaç gün içerisinde kaldırılmış olsa da verdiği kaos hiçbir zaman unutulmayacak. Her şey Sam Paper ile başladı. Sam ilk karakterini Big Brother yarışmasında göstermişti ve kısa zamanda insanlar tarafından sevilmeyen bir karakter haline geldi. Sam ilk prank videolarını YouTube'a 2010 yılında yüklemeye başlamıştı. İlk başta her ne kadar insanları eğlendiren daha hafif prank şakaları yapıyor olsa da çok geçmeden YouTube'daki diğer prank videoları da popüler olmaya başladığı için diğer içerik üreticileri de bu videoları yapmaya başladı. Ve maalesef insanlar rekabetin olduğu yerde doğru davranmayabilirler. Sam prank şakalarını insanları rahatsız edecek bir seviyeye doğru taşımaya başladı. Sam 2024 yılına geldiğinde o kadar ağır videolar yapmaya başladı ki #Sam'i şikayet edin tagleri internette viral olmaya başladı. Ancak tüm bunlar birazdan bahsedeceğimiz videonun yanında hafif kalıyordu. En yakın arkadaşımı prank videosu. Sam Paper, Sam Goldbeck'i kaçırmak için onun en yakın arkadaşı olan Colby'den yardım alacaktı. Hikayenin anlaşılması için ve iki Sam olduğu için kurbanın soyadı ile hikayeye devam edelim. Video Goldbeck ve Colby'nin arabayla ıssız bir yola girmesiyle başlıyor. Ancak birden araba durur ve arabadaki iki kişi de arabadaki sorunun ne olduğunu anlamak için dışarıya çıkarlar. Ve sonrasında maskeli bir adam videoda görünmeye başlar. Bu kişi ise prank'i yapan Sam Pepper'dı. Sam, Cordy'nin de yardımıyla aniden Goldbeck'in kafasına bir çuval geçirerek onu arabasının arka bagajına atar. 20 dakika sonra ise Goldbeck gözleri kapalı ve sandalyeye bağlı bir şekilde binanın tepesinde uyanır. Sam göz bandını Goldbeck'in gözünden çıkardığında Goldbeck en yakın arkadaşının hayatını vurulma sonucunda kaybettiğini görür. Kaçırılıyorsunuz ve gözlerinizi açtığınızda ise en değer verdiğiniz insanlardan birinin hayatının yanınızda kaybolduğunu anlıyorsunuz. Goldbeck kendini kontrol edemiyordu ve birkaç dakika sonra Colby ayağa kalkarak gülümseyerek onu bağlı olduğu iplerden kurtarmaya başlar. Video esnasında Goldbeck şaşkındı, korkuyordu ve arkadaşının hayatını kaybetmediği için gülümsüyordu. İnsanlara biz iyiyiz mesajını vermek için 3 arkadaş bir araya gelip bunun sadece bir şaka olduğundan bahsetse de videoyu izleyen izleyiciler bu şekilde düşünmüyordu. Goldbeck her ne kadar gülüyor olsa da insanlar ne kadar bir acı içerisinde olduğunu video içerisinden görebiliyorlardı. Sonrasında ise insanlar internetten attıkları yorumlar ile YouTube'un bir şeyler yapması gerektiğini hem yorumlarında hem de gazete başlıklarında dile getiriyorlardı. 100.000 kişi hem videonun hem de YouTube'un kanalı ortadan kaldırılmasını talep ediyordu. Çok geçmeden YouTube'dan bir cevap gelir.
Ve videonun kuralları çiğnemediğini, dolayısıyla internette kalmaya devam edeceğini savunan bir cevaptı. Videolarını yaptığımız Anonymous grubu ise Sam Pepper'a eğer videoyu kaldırmazsa hayatını mahvedecek uyarısını dahi yapmıştır. Peki ya sonrasında Sam Pepper ne mi yaptı dersiniz? GoFundMe sayfası üzerinden 1,5 milyon dolar bağış alırsam videoyu kaldırırım diyerek hem herkesle alay etti hem de insan duygularını anlamadığını yine tekrardan herkese gösterdi. Ama çok geçmeden internetin baskısına dayanamadı ve videoyu kendisi kaldırdı. Dinlediğiniz bu hikayede prank olan ya da duyguları manipüle eden kişi Goldberg'in kendisi değildi. Bu hikayede manipüle uğrayan kısmı bizdik, izleyicilerdik. Yıllar sonra Goldberg katıldığı bir röportajda her şeyin izlenim için oyunculuktan ibaret olduğunu açıklamasını yapar.
Most people don't believe me that that was acting. They're still like, oh, he got traumatized. That was real. But I had tried to work on making myself cry for like 3 weeks before that.
Sam Pepper, Sam Goldberg ve Cody şu anda oldukça başarılı bir YouTube kanalını işletiyorlar. İnternette neyi tükettiğinize dikkat etmek için önemli bir hikayeydi. Farklı dillerde kaç tane merhaba diyebilirsiniz? 50 Frank kanalı oldukça farklı video başlıkları ile içerikler üretiyordu. Frank, yıllardır YouTube kanalına videolar yapıyor olmasına rağmen sayfasını ne kadar aşağıya çekerseniz 30 dilde merhaba başlıklı videosunu artık göremiyor olacaksınız. Her ne kadar masum bir video başlığı gibi duruyor olsa da YouTube'da oldukça fazla tartışmalara yol açan videolardan birisiydi. Frank'in akli dengesi ya da ahlaki karar verme mekanizması çok yerinde değildi.
Do you want pearly white teeth the natural way? Now you can do it for cheap. Spray paint your teeth white.
Ancak 2012 yılında yüklediği 30 dilde merhaba videosunu başta herkes farklı dillerde nasıl merhaba diyeceğini sansa da durum bu şekilde değildi. Frank her milletin kültürel doğasıyla merhaba derken ağır bir şekilde dalga geçiyordu. Bazı ülkeleri hor gördüğü için sıra onlara geldiğinde tuvalet sifonunu çekiyor veya tükürüyordu. Örneğin suç oranı yüksek olan ülkelerde bir hırsız gibi davranarak merhaba diyorken veya İslam'ın yüksek olduğu yerlerde terörist kılığında merhaba diyordu. Bu şekilde bir davranışı farklı şekilde 30 tane farklı ülkede saygısızca yaptığını bir düşünün. Frank'in şu anda ne yaptığını merak edenler için Joji YouTube kanalı altında şarkılar üreterek aslında oldukça büyük konserler veriyor. Bir sonraki silinen video ise sanırım beni en üzen videolardan biri oldu. Çünkü insanların mental sağlığıyla dalga geçmek bu kadar kolay olmamalı. 2007 yılı Britney Spears için oldukça zor bir zamandı. Akıl sağlığı veya şöhreti yerinde değildi. Saçlarını kesiyor veya medyaya saldırıyordu. Britney'nin hayatı iyi bir şekilde yerinde gitmiyorken onun en büyük hayranlarından biri olan Chris, Britney'i rahat bırakın videosunu internete koyar.
Leave Britney Spears alone right now! I mean it. Anyone who has a problem with her, you deal with me. Because she's not well right now. She hasn't performed on stage in years. Her song is called Give Me More for a reason, because all you people want is more, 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 more!
Chris her ne kadar Britney'i korumak istese de onun da mental sağlığının iyi olmadığını kolaylıkla görebiliyorsunuz. Ancak çok geçmeden bu olay internet aleminde inanılmaz büyür ve Chris devasa bir meme haline gelir. Sadece internet kullanıcıları için değil, televizyon programlarında da Chris'in Britney'e yardım çağrısıyla dalga geçmeye başlarlar.
Leave Britney alone! Please.
Hatta ünlü çizgi filmlerde bile alay konusu olur.
And how fucking dare anyone out there make fun of Britney after all she's been through?
Chris istemeden de olsa internette oldukça popüler bir hale gelir ve tıpkı Britney gibi şarkı sektörüne girmek ister. Ancak başarılı olamaz. Chris mental sağlığını korumak için videoyu silse de hala mimleri internette durmaya devam ediyor. İzleyeceğiniz bir sonraki silinen video ise sadece insanların duygularını incitmekle kalmayıp fiziksel olarak da inciten videolardan ve YouTube'un bir kuralı değiştirmesine yol açan videolardan bir tanesiydi. Popüler içeriğin adı her ne kadar Happy Slapping olsa da olayın mutlulukla herhangi bir ilgisi yoktu. Otobüs bekleyen gibi rastgele bir insana bir grup insan ve ona tokat atmaya başlıyorlardı. Bazı kurbanlar tokatı atan kişiyi yakalayabiliyor olsa da genelde her defasında kaçmayı başarıyorlardı. Ve kimsenin rızasını almadan bu videoları internete yüklemeye başlıyorlardı. Bu tarz videolar çok fazla kişi tarafından izlendiği için bu akım tahmin ettiğinizden çok daha fazla büyüdü.
Basically, someone assaults a stranger while being recorded on a camera phone, hopefully creating a video that will go viral on the internet.
Başta tokatla başlayan akım sonrasında o kadar sert yumruklara dönüştü ki kurbanlar neye uğradığını anlamadan yere yapışıyorlardı. Amerika'da başlayan bu akım Fransa, Almanya, İngiltere gibi yerlerde de popüler olunca hükümet bu tarz eşek şakalarına hapis cezası vermeye başladı. Cezalar her ne kadar sert olsa da gençler tarafından oluşturulan bu akımın karşısına geçemiyorlardı. Ve İngiltere'den bir okul müdürü videonun kaldırılması yerine YouTube'un kaldırılması hakkında ciddi bir video paylaşır. Çoğumuz belki kişilerin ortadan kaldırılması gerektiğini savunuyor olsa da bu okul müdürünün yaptığı bu çağrı işe yaramıştı. Videoya yapılan bu geri bildirim sayesinde YouTube kullanım kurallarına şu madde eklendi. Video şaka amaçlı ya da değil, her türlü şiddet sahneleri YouTube'da artık yer almayacak veya para kazandıramayacaktı. Bir sonraki silinen iki video ise Logan Paul'un videosuna ait. Ancak ondan sonra izleyeceğiniz silinen diğer videolar ise sanırım bu koskoca videonun en can alıcı kısımlarının ta kendisi olacak. Hikayenin bu kısmını anlamanız için Coffeezilla'nın kim olduğunu ve Logan Paul'un ne yaptığını kısaca bilmeniz gerekiyor.
Coffeezilla kanalı özellikle kitlesini dolandıran yayıncılar hakkında ciddi araştırmalar yapan ve belgelerle onların gerçek yüzünü ortaya çıkaran araştırmacı bir YouTuber'dır. Logan Paul'un radarına girmesindeki sebep ise Logan'ın CryptoZoo projesiydi. Kısaca Logan bir şey vaat etmeyen bu projesini kitlesine sanki bu projeye dair olan herkesin zengin olacağını vaat ederek sunmasıydı. Proje yarıda kaldığında ise hayranlarından aldığı paraları geri ödemeden ve suçu bir başkasına atarak olayı yokuşa sürüklemeye başlamıştı. Coffeezilla tüm bu gerçekleri ortaya çıkaran kapsamlı bir video yapar ve hemen arkasına Logan Coffeezilla'ya sert bir cevap verir. Ancak bu verdiği cevabı hemen sonrasında YouTube'dan kaldırır. Önce videoyu izleyin, sonrasında neden kaldırdığını sizlere açıklayayım.
CoffeeZilla, I watched your three-part series called Investigating Logan Paul's Biggest Scam, and like many on this platform, you have successfully used my name for views and money.
Logan Coffeezilla'nın gerçek yüzünü ortaya çıkardığını düşünüyorken her şey ters tepmeye başlar. İnternetin çoğunluğu Coffeezilla'nın yanında durur ve Logan kendi paylaştığı videoyu çok geçmeden internetten kaldırır. Videoyu kaldırdıktan hemen sonra ise Logan doğru şeyi yapar ve Coffeezilla'dan özür dilediği bir video paylaşır.
CoffeeZilla is not a criminal. I called him, I apologized. My initial response to his series was that of fire and ego.
İnternet her ne kadar burada Logan Paul ile dalga geçse de ben aslında durumu bu şekilde görmüyorum. Bunu sadece Logan Paul için söylemiyorum. Bizler insanız ve hata yaparak bazı şeyleri öğreniyoruz. Yargının bu kadar yüksek olduğu böylesi bir ortamda özür dileyip hatayı anlamanın erdemlik ve iyi bir insan olma yolunda büyük bir adım olduğunu düşünüyorum. Unutmayın, kırmak kolay, onarmak çok zordur. Logan vaat ettiği projeden dolandırılan izleyicilerine 2 milyon dolardan fazla ödemiş olsa da dava süreci hala devam ediyor. Logan'ın bir sonraki silinen videosu ise sanırım çoğunuzun duyduğu Logan'ın Japonya'daki ormanlarında hayatını almış bir kişinin videosunu internete paylaşmaktı. Logan internetten aldığı olumsuz geri bildirimler sonrasında yine bir özür videosu paylaşır ve yaptığı hatayı kabul ederek videoyu internetten kaldırır. İçerik üreticileri bazen paylaşmak üzere olduğu içeriği hakkında o kadar fazla heyecanlanıyorlar ki kitlesine negatif bir etki oluşturacağını kestiremiyorlar. Bu bahsettiğim olayın aynısı PewDiePie'ın başına geldi. Ve aslında yaptığı şey inanılmaz korkunçtu. PewDiePie, YouTube'un en popüler isimlerinden biri olmasına rağmen YouTube tarafından silinen bir videosu var. 2016 yılında PewDiePie, YouTube'un ilk 50 milyon abonesi olan kanalının ta kendisi olmuştu. O yıllarda reklam işbirliklerinden ve YouTube reklam izlenimlerinden yılda 14 milyon dolar para kazanıyordu. Ayda 1 milyon dolardan fazla düzenli bir para bile şu anda inanılmazken 2016 yılında bu paranın değerini düşünemiyorum. Ancak tıpkı Spider-Man filmindeki o meşhur söz gibi büyük bir güç büyük bir sorumluluk getirir. PewDiePie belki de en büyük YouTuber'lardan biri olduğu ve popüler oyunculardan bile daha fazla para kazandığı için belki de devasa bir güç patlaması yaşadığı için bu hatayı yaptı. Fiverr internet sitesi üzerinden ekranda gördüğünüz bu kişilere 5 dolar karşılığında bir şey söylemesini ister. İzlediğiniz videonun ortadan kaldırılmaması için ne söylediğini tam size söyleyemiyorum. Ancak şu şekilde ifade edeyim. Belli bir dine mensup olan kişiler hakkında kötü bir söylemde bulunmalarını ister.
Ve bu cümle ciddi ağırdı. 2017 yılında Pewdiepie video YouTube kanalında paylaşır. İnsanların onun gibi gülmesini bekliyorken Pewdiepie tüm topluluk tarafından dehşet kötü bir geri bildirim alır. Ayrıca aynı video içerisinde İsa gibi görünen bir adama yine para ödeyerek Hitler'in aslında kötü bir şey yapmadığını söylettirir. O yıllarda PewDiePie'ın Disney ile olan işbirliği de bu haberler sonrasında iptal olur. Pewdiepie 2017 yılında kariyerine ciddi bir darbe almış olsa da yine de hala milyonlar tarafından izlenmeye ve YouTube'un en büyüklerinden biri olmaya devam ediyor. Şimdi bahsedeceğim silinen video ise izlenim için çocuklarını kaybeden bir aile hakkında. Daddy O5 kanalı YouTube'un en büyük aile kanallarından biriydi. Ancak 2017 yılında 165 milyondan fazla izlenime sahip olan 100 adet YouTube videosu YouTube tarafından silindi. 2015 yılında popüler olmaya başlamışlardı. 5 ailede bir çocukla eğlenceli zaman geçirdiklerini paylaşan bir kanal olarak doğan bu kanal çok geçmeden videolar ne kadar negatif olursa insanların da videolara o kadar daha fazla tıkladığını keşfettiler.
What is wrong with these people? Well, they say nothing is wrong with them. Now, they admit to me that, yes, what you see in those videos looks like abuse, but they also say we fell for some Oscar-worthy performances by their kids.
Baba Mark daha fazla izlenim almak için özellikle küçük çocuğuna bağırıyor ya da onlara ciddi eşek şakaları yapıyordu.
What is this? Cody! Tell me! I didn't do that! You tell me what you did! I swear to God I didn't do that! Cody!
Pranklerin en kötülerinden biri ise annenin yaptığı bu mürekkep şakasıydı. Çocukların odasına mürekkepi özellikle döker, mürekkepi anne dökmesine rağmen babaya oğullarının döktüğünü söylemeye başlarlar. Herkes prank'in bir parçasıydı ve ufak çocuk ise ağlayarak kendini açıklamaya, kendisinin yapmadığını söylese de herkes yine de onu suçlamaya devam eder. Her ne kadar bir süre sonra durumun şaka olduğunu söyleseler de ebeveynler dışında gülen kimse yoktu. Ancak izleyiciler bu sefer doğru olanı yaparlar ve aileyi yetkililere şikayet ederler. Psikologlar, avukatlar, herkes aileye şikayette bulunuyordu ve çok geçmeden aile sahip olduğu çocukların haklarını kaybederek tüm sözde şaka videoları YouTube'dan kaldırır ve 2018 yılında ise kanal YouTube tarafından kapatılır. Son sırada ise YouTube'un en ama en tehlikeli kanallarından bir tanesi var. YouTube tarafından en çok silinen videolardan biri Elsa Gate videolarıydı. 2016 ila 2017 yıllarında oldukça dikkat çeken farklı thumbnail'ler bu kanalda yayınlanmaya başladı. Her ne kadar çocuklara özel videolar olsa da videoların içine tıkladığınızda aslında sizleri bekleyen gerçek çok daha farklıydı. İzlediğiniz bu videonun yine ortadan kaldırılmaması için bu kanalların yaptığı çoğu şeyi buraya koymayacağım. Ancak dinle dalga geçirmeden tutun, çocuk karakterlerle cinselliği ön plana çıkarmaya ya da şiddet içeriklerine kadar her şey bu kanalda olmaya devam ediyordu. İzleyenler ise izlediğin şeyin ne olduğunu doğruyu yanlışı ayırt edemeden tüketmeye devam ediyorlardı.
She was not aware. She was not aware. She thought it was Peppa Pig. She just wanted me to not take it away from her because she was engrossed in what the video was.
Elsa ya da Spider-Man gibi popüler karakterleri kullanmalarının amaçları ise çocukların dikkatlerini çekmekti. Bakın bu videolar milyonlarca izlenim alıyordu. Bu ayda düzenli birkaç yüz bin dolar para demek.
One click and it's down the rabbit hole. Video suggestions after that growing more and more deranged.
Ebeveynler YouTube'u suçlamaya başladığı zaman ise haber büyük ses getirmeye başladı. YouTube 270'ten fazla hesabı ve 150 binden fazla videoyu ortadan kaldırdı. 2 milyon videonun ise para kazanmasını kapattı. YouTube sonrasında popüler karakterlerin kıyafetlerini veya animasyonlarını yapan kanalların da para kazanma özelliğini de kapattı. Her ne kadar önlemler alınmış olsa da bu hasar çocuklarımızın beynine şu anda işlendi. Bakın videonun bu kısmını iyi dinleyin. Belki farkında değilsiniz ama her birimiz programlanmış birer makineleriz. Sevdiğin favori rengini seviyorsun çünkü sana öğretilen oydu. O spor dalını seviyorsun çünkü yine sen büyüyorken abilerin, arkadaşların veya ailen o spor dalını seviyordu. Herhangi bir şeye ilgin var çünkü severek takip ettiğin yayıncının da veya idol aldığın kişinin de o şeye ilgisi var. Kendi zevklerinin ne olduğunu düşünemiyorsun bile çünkü kısa vadeli bir dopaminden diğer kısa vadeli bir dopamine atlıyorsun. Videoyu eğer buraya kadar izlediysen bilgi ve aslında bir anda keyif aldığını düşünüyorum. En güzel destekler için lütfen abone olmayı unutma. Sizler abone olduğunuz sürece ben bu tarz düşüncelerimi rahat bir şekilde söylemeye devam edebileceğim veya ben istediğim asıl videoları yapmaya rahat bir şekilde devam edebileceğim. Desteğiniz sayesinde bir şeyler olduğunu lütfen unutmayın. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki videolarda tekrardan görüşmek üzere.